Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Zara'nın tatlı izleyicileri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir cumartesi günü olsun inşallah. Bir dilek tut, bir kart seç yapıyorduk her zaman. Bugün bir deste seç yapacağız. Çok fazla dileklerinizle ilgili mesajlar geldi. İşte ev almak istiyorum, olacak mı? Para bekliyorum, gelecek mi? Gibi gibi çok fazla dilek ve dua, temenni talepleriniz vardı. Ben de dedim ki bu shorts videolarına çekiyorduk hep. Böyle bir dakikalık. Bugün uzun video çekelim. Birinci, ikinci ve üçüncü deste. Üç tane de deste seçtim sizler için. Şöyle yapabilirsiniz. Bir dilek tutup bir deste de seçebilirsiniz. Üç tane dileğinize üç desteği de dinleyebilirsiniz. İşte birinci deste para için, ikinci deste eski sevgilim için, üçüncü deste yeni <laughs> sevgilim için diye. Ama bir soru sormanızı istiyorum burada. Soruya karşılık bunu dinlemenizi istiyorum. Yani işte piyangodan para çıkacak mı mesela ya da eski sevgilim arayacak mı diye hani bir şeye odaklanıp sorunun cevabını almaya çalışırsanız sizler için daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle üçüncü desteği şuraya koyayım. İleriye bunu da böyle koyalım ve birinci desteğiyle başlayalım. Dileğinize odaklanın ve dileğin cevabını almaya odaklanın. Bugün iki videomuz daha var. Üçüncü kişiler aradan çıkacak mı ve evleneceğim kişi nerede nasıl karşıma çıkabilir? İki tane ayrı video yaptık. Onlara da ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Veya ihtiyacı olan arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Birinci desteği seçenler için kolektifin niyetine, gönlünüzden geçen dileğinizle alakalı ne duymalısınız, ne bilmelisiniz? Dileğinizin olma ihtimali nasıl ilerliyor? Aa, çok eğlenceli, süper. Şimdi arkadaşlar diyor ki sende yokluk bilinci var, görüyor musunuz? Kıtlık bilinci var. Bir kere bunu bir kırman gerekiyor. Dileğinin olma olasılığı, yani şu eğlence ve kutlama kartı, dileğin tamam cepte. Yani olma olasılığı çok yüksek. Bunun kutlamasını yapmak, bunun eğlencesini yapmak, partisini düzenlemek enerjisi çok yüksek. Enerjide bu var. Ama senin bilincinde de bilinçaltında da yokluk enerjisi çalışıyor. Onun için de sen bunu sürekli erteliyorsun. Dileğin her neyse. Yani mesela para. Ya nasıl gelecek? Nereden gelecek? İstiyorum ama nasıl olacak? Bu hep yokluk bilincinden. Sana ne nasıl olacaksa olacak. Sen dileğine odaklan. Nasıl olacağı Allah katında saklı. Kaldı ki Allah için zor yok. İmkansız da yok.
Öyle bir şey yok yani. Kün feyekün, ol deyince oldurur. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyudan çıkarıp Mısır'a sultan yapmadı mı Allah? Yani Yusuf Aleyhisselam onu mu düşündü? Ya acaba ben Mısır'a sultan olacağım ama nasıl olacağım, nasıl olacak? Buna bir yol bulmam lazım falan dedi mi? Demedi. Allah diledi, Allah istedi. Gerçekleşti yani. O yokluk bilincinden çıkmanız gerekiyor ki bu enerjinizin olma hızı artsın. Hızlı bir şekilde olsun. Şimdiye kadar olmadıysa bunu yavaşlatan sensin diyor. Senin Allah'ın yaratmasının sınırı yok. Bunu bir keşfetmen lazım. Yani biliyorsun da idrak etmiyorsun. Yani yaratılmanın, yaratılışın sonu yok. Allah sürekli yaratıyor. Allah ol deyince olduruyor. Hani böyle sürekli bizi buna şartlandırıyorlar ya, işte iklim değişikliği olacak, su bitecek, yiyecek bitecek, o bitecek, bu hayır bitmeyecek. Bitmeyecek çünkü Allah'ın yaratmasının sonu yok. Allah işte kuraklık var, su yok, o yok, bu yok. Allah istesin yeter ki şak diye yağmur yağdırır. Hatta selsele gider yani. Bunu diyor bir kere bir keşfetmen lazım. Yani idrak etmen gerekiyor diyor. Yoksa enerji, dileğinin olma enerjisi cepte. Hatta çok büyük şükredeceksin diyor. Yani her ne dilediysen senin istediğinden çok daha büyüğü geliyor. Daha büyük, daha istediğinden daha fazlası, daha mutluluk verici. Çok büyük minnettarlık var burada. Diyor ki yakın çevren seni çok aldatıyor. Etrafındaki insanlar, özellikle arkadaşların seni çok aldatıyorlar. Seni böyle olmayacağını şartlandırıyorlar. Dileğin olmayacak. Ya aman sen de olmayacak duaya amin diyorsun. Kızım vazgeç bu işten. Ya da oğlum olmaz bu iş lan. Yani istiyorsun da lan nasıl olacak? Seni hep bir karamsarlığa sürüklüyorlar. Bu insanlardan uzak dur. Özellikle arkadaş çevrende çok var. Bak aile akraba demiyor. Arkadaşların, yakın dostların ya da çalışıyorsan iş yerindekiler, okuyorsan okuldakiler. Tamam mı? Yani sana sürekli olmayacak, kıtlık bilincini aşılıyor sana, yokluk bilincini aşılıyor. Sende zaten var, iyice coşturuyorlar. Dileğinin olması gecikiyor. Mümkünse dileğini hiç kimseye söyleme. Yani ne istediğini, ne beklediğini. Bu aşk da olabilir. Hani ne dilediniz ben bilmiyorum. Sağlık olabilir, aşk olabilir, para olabilir. Her şeyi dilemiş olabilirsiniz. Tamam mı? Etrafınıza söylemeyin. Yani herkes çünkü olumsuz bakıyor. Olmaz, boşu boşuna bekleme, o senin dediğin gerçekleşmez, mümkün değil. Ya bir olacak bir şey istesen de olmayacak bir şey istiyorsun. Allah katında olmayacak bir şey yok ki. Zor yok, imkansız yok Allah katında.
Şimdi dileğinin gerçekleşmesine bazı engeller yaşamışsın. Bazı kaotik ortamlar yaşamışsın dileğinin gerçekleşmesine. Bazı sıkıntılar olmuş. Şimdi yeni bağlantılar ve destekleyici yeni bağlantılar olacağını söylüyor. Yeni insanlarla tanışacağını, eski o senin dileğinin önünde engel olan insanlar ve o insanların ortaya çıkardığı olayların artık hayatından uzaklaşacağını söylüyor. Yeni insanlarla tanışmak, yeni insanlardan destek almak, senin dileğinin gerçekleşmesine kapı açacak olan, fırsat verecek olan yeni durumlarla ve yeni insanlarla karşılaşma enerjilerinin olduğunu söylüyor. Ve diyor ki lütfen inan. Yani inandığın gerçekleşir. İnanmazsan tezahür olmaz diyor. Yani tezahür ne demek? Zuhur etmekten gelir tezahür. Yani zuhur ortaya çıkması demek. Bir şeyin ortaya çıkması. Tezahür gerçekleşmesi demek. Bir şeye diyor inan ki gerçekleşsin. Sen inanmazsan tezahür etmez diyor. Ve sürekli aynı döngüde döner durursun diyor. Yani gerçekten kalben inanman gerekiyor. Bak bu yokluk bilincine çok şey yapıyor. Vurgu yapıyor enerji. Oradan bir çık, tamam mı? Ve şu insanları da hayatından bir çıkar. Yani olmaz, boşuna bekleme, uğraşma, hayal kurma, vazgeç bu sevdadan diyenleri hayatından bir çıkar. Aa, çok güzel. Aşka mı niyet ettiniz? Ay inanmıyorum ya. Aşka niyet edenler, bak niyetinizin ne olduğunu bilmiyorum ama aşka niyet edenlere sevgi dolu erkek, sevgi dolu kadın geldi. Ve elinde çiçeklerle, güneş ışığında teklifle geldi. Çok güzel. Böyle acaba şey mi dileyenler için söyleyeyim. Aşk için dileyenlere acaba işte sevdiğim insan bana evlenme mi teklif edecek? Ya da işte platoniğime kavuşacak mıyım? Sevdiğim insanla ne olacak? Beni bırakacak mı? Yoksa bir sonraki aşamaya mı geçeceğiz? Hani böyle dilekler dilediyseniz eğer, aşk dolu erkek ve aşk dolu kadın aynı anda geldi yalnız. Yani hem erkek izleyenlerimize hem kadın izleyenlerimize aynı anda aynı mesaj geldi. Çok güzel. Başka bir şey için dilediyseniz de hani para, kariyer konularında burada destekleyici kişilerle, hani dedi ya yeni bağlantılar, yeni tanışmalar var diye, ona yorumlayabiliriz bu enerjiyi. Çok güzel bir yola giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın yine sizin beklediğinizden çok daha büyük şeylerin olacağını söylüyor. Çok daha güzel, çok daha mutluluk verici, sizin beklediğinizden çok daha nasıl diyeyim, Büyük şeylerin olacağını, büyük mutlulukların olacağını söylüyor. Bir sözleşme var burada. Eğer iş için istediyseniz yeni bir anlaşmaya, sözleşmeye imza atmak olabilir. Başka bir yere transfer olmak olabilir. Yeni iş arıyorsanız, işsizseniz yeni işe girmek olabilir. Evlenmek olabilir. Bir sözleşmeye, bir şeye imza atmak var. Bakın enerjiniz tıkanık. Bak gene aynı şeyi söylüyor. Enerjiniz tıkanık, yokluk bilinci var. Çıkın oradan. Karanlık düşüncelerden çıkın bakın. Çok güzel gelişmeler var. Şu enerjini bölüyorsun. Bak gördün mü? Enerjin tıkanmış. Enerjini bölüyorsun. Nereye bölüyorsun enerjini? Pozitifle negatifin arasında bölüyorsun. Bütün enerjiyi pozitife kanalize etmen gerekiyor. Karanlık düşüncelerden çıkman gerekiyor ki hedefin gerçekleşsin. Aile var arkadaşlar. Aile nedir? Aşk için dilediyseniz evliliktir. Evlenmektir. Olumludur yani dileğiniz. İş için dilediyseniz kendinizi çok mutlu hissedeceğiniz, böyle bir aile ortamı gibi göreceğiniz bir iş yerinde çalışmaktır. İşte başarılı olmaktır. Güzel kartlar, güzel enerjiler ama dediğim gibi bakın lütfen tıkanmış enerjilerden, karanlık düşüncelerden, yokluk bilincinden lütfen çıkın. Ki hızlansın şu süreç. Çünkü destekleyici enerjiler çalışıyor gerçekten. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Güzel bir hafta sonu diliyorum ve buraları topladıktan sonra ikinci desteğe geçiyorum. İkinci desteği seçenler bakalım dileğinizle alakalı neler duymalı, neler bilmelisiniz. Dileğinize odaklanın. <clears throat> Almanız gereken mesajlara bakalım. Olması muhtemel mi? Neler olabilir? Bunların enerji okumasını yapıyor olacağız. Bugün iki videomuz daha var. Üçüncü kişilerle alakalı bir video. Üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Diğeri de evleneceğiniz insan nerede ve nasıl karşınıza çıkabilir? Nasıl biri olabilir? Bunun okumalarını yaptık. İhtiyacınız varsa bir göz atabilirsiniz. İkinci desteği seçenler için ve kolektifin niyetine, dileğinizin olma enerjisine bakıyorum. Şimdi bu dileğin olması için arkadaşlar sabit duruyorsunuz. Yani dileğinizi dilemiş ve bırakmışsınız. Sanki bir yerden haber bekliyorsunuz. Yani mesela dileğiniz ev almak ama paraya ihtiyacınız var. Bir para haberi bekliyorsunuz. Ya da dileğiniz evlenmek ama partnerden haber bekliyorsunuz. Dileğiniz çalışmak ama başvurduğunuz yerlerden haber bekliyorsunuz. Yani bir dileği dilemişsiniz, bir haber beklemeye bağlamışsınız. Ama bir yere bağlamışsınız dileğinizi. Yani şu olursa dileğim olacak. Diyor ki dileğini bir yere bağlama.
Senin dileğinin olması bazı ayrıntılara ve gayret vermene bağlı. Gayret ve çaba göstermelisin. Tamam mı? Biraz böyle karışık ayrıntılar var senin dileğinde. Böyle düz bir dilek değil bu. Yani şöyle olursa şöyle olacak diye bir dilek değil. Biraz karışık durumlar var. Biraz gayret etmen gerekiyor. Çaba sarf etmen, hatta savaşman gerekiyor. Dileğinin olması için. Yani dileğimi diledim, oturdum bekliyorumla senin dileğin gerçekleşmez. Emek vermen gerekiyor, gayret etmen gerekiyor, savaşman gerekiyor. Gerekirse savaşman gerekiyor. Sağlam mücadele gerektiriyor çünkü çok fazla karışık detaylar var senin dileğinde. Bir kere destek almadan olmaz, onu söyleyeyim. Böyle sana destek olacak insanlarla güç birliği yapmalısın. Yani bu ne demek? Dileğinin olması için hani hem savaşman gerekiyor, gayret etmen gerekiyor ya, hem de birilerinden destek alman gerekiyor. Senin tek başına gayret etmen de yetmiyor. Burada sürekli bir topluluk enerjisi veriyor ve sürekli destek alman gerektiğini söylüyor. Özellikle aile büyüklerinden. Aileden, aile büyüklerinden, yakın çevrenden destek alman gerekiyor. Hatta devlete kadar gider bu iş. Yani devletten bile destek istemek zorunda kalabilirsin. Dileğinin gerçek olması için. Ayrıca da çok dua etmen gerekiyor. Yani bu dileğin olur ama çok gayret lazım. Yani sen gayret edeceksin, çevreni harekete geçireceksin, onlar senin için gayret edecek, Allah'a dua edeceksin. Ya gerekirse devlete kadar gideceksin ki senin dileğin olsun. Biraz zorlu enerjiler var burada. İlahi enerji tarafından destekleniyorsun. Hani umutsuzluğa kapılma diyor. Buradaki mesaj aslında Mevlana Hazretlerinin verdiği mesaj. Bir şey olmayacaksa Allah duasını yaptırmaz. Yani bir şey aklına düştüyse olacak demektir. Ama burada biraz sıkıntılı süreçlerin olduğunu, gayret edilmesi gerektiğini söylüyor. Şu anda hemen olacak bir şey değil arkadaşlar. Yani dileğiniz hemen böyle hani dedim ya, tarot en fazla bir ayı verir. Her zaman söylüyorum size. Hatta artık başka kanallarda da söylüyorlarmış. Ne güzel. Doğrunun yayılmasına vesile yapan Rabbimize hamdü senalar olsun. Öğrenmiş olmaları, başka kanallarda da bunları dile getiriyor olmaları beni çok mutlu ediyor. Zaten benim de amacım buydu. Tarot en fazla bir ayı verir. Astrolojinin haricindeki bütün enerji araçları en fazla bir ayı verir. Dolayısıyla bu bir aylık süreç içinde beklemeyin. Hatta yani hemen olacak bir şey değil, bir ay içinde olacak bir şey değil. Ama bu dönemde Duanızın, dileğinizin kabul olması için bazı kabul olacağına dair bazı işaretler alabilirsin diyor. Yani yakın zaman dilimi içinde bu bir aylık süreçte hani böyle bir böyle birileriyle tanışabilirsin. Senin dileğinin gerçekleşmesi için kapı açabilecek olan insanlar karşına çıkabilir. Yeni fırsatlar, yeni teklifler gelebilir. Bunlara dikkat et diyor. Yani bu tarz işaretler alıyorsun. Ama dileğinin gerçekleştiğini bu bir ay içinde görme ihtimalin çok zor diyor. Hatta bu yakın zaman diliminde dolandırılmalara dikkat et. Yani bu dileğin her neyse dileğinin gerçekleşmesi için aşırı derecede hırs yaparsan, hani böyle acele edip bir an önce olsun, daha çünkü vakti gelmemiş. Hayır gelsin, vakti gelsin, sabırsızlanıyorum, bir an önce olsun dersen senin bu hırsını, tutkunu gören kötü niyetli insanlar seni dolandırmaya kalkabilirler. Senin aceleciliğini fırsat bilip Allah korusun kötü niyetli şeyler yapabilirler. Onun için diyor dikkat et kendine diyor. Çok fazla zorlama. İlahi enerji tarafından yine desteklendiğini söylüyor. Bir de diyor ki bu enerji, yani dileğin gerçekleşeceği zaman bunun haberini alacaksın diyor. Ya rüyanda göreceksin dilediğin şeyin olacağını, ya benim gibi bir enerji şifacısı sana söyleyecek yüz yüze veya böyle bir YouTube kanalında. Yani bir şekilde bunun işaretini alacaksın. Zamanı geldiğinde öğreneceksin diyor. İşte mesela atıyorum yarın bir şey olacaksa, yarın dileğin gerçekleşecekse bugünden haberin olacak yani. Onun için zamanın akışına güven diyor. Ya olduğu zaman da çok güzel biliyor musunuz? Dileğiniz gerçekleştiği zaman da çok güzel. Sizi kral kraliçe enerjisinde veriyor. Hayatının kontrolünü eline almış, anahtarı eline almış, hayatının anahtarını eline almış, hayatının kontrolünü eline almış ve köklenmiş bir söğüt ağacı gibi verdi size. Çok güzel gerçekten. Dileğiniz olduğu zaman da çok büyük rahatlama var. Şu anda havada asılı duruyor arkadaşlar. Şu an dileğiniz havada asılı duruyor. Daha vakti var. Ve sen diyor bunu biliyorsun. Bir şekilde senin o içsel bilgeliğin sana bunu söylüyor. Ama işte sabrın kalmamış, böyle manasız bir şekilde sabırsızlık yapıyorsun. Biraz sabretmen gerekiyor. Bak yine sizin çok güçleneceğinizi söyledi. Yine kral, kraliçe ve anahtar vurgusu yaptı. Hayatının kontrolünü eline almış, yani şatosunun, sarayının anahtarını eline almış. Hayatın kontrolünü eline almış insan modeli verdi size.
Şu aralar arkadaşlar hani bir hedefe doğru yürüyorsunuz. Hala gayret gerektiriyor. Hala çaba gerektiriyor. Savaşmak gerektiriyor. Etraftan destek almayı gerektiriyor. Hala süreciniz devam ediyor ya. Bu süreci yazmanız gerektiğini söylüyor. Bir günlük tutmak size çok iyi gelecek bu süreçte. Önümüzdeki hayatın, Allah güzel ömürler versin hepinize. Hayatınızın ilerleyen dönemlerinde bu dönem tuttuğunuz günlükler size çok büyük ışık tutacak. Çok güzel. Sürekli sizin, bakın sürekli ilahi enerji tarafından desteklendiğinizi söylüyor. Dileğinizin ilahi enerji tarafından desteklendiğini söylüyor. Ve yine diyor ki acaba dileğim olmayacak mı diye umutsuzluğa kapılma. Bu sana ilham edildi. Yani ilahi enerji tarafından kalbine ilham verildi. Olmayacak olsaydı kalbine düşmezdi bu. Yani böyle zorlanacak olman, gayret etmek zorunda kalman, çevrenden destek almak zorunda kalman, anlatabildim mi? Yani bu zorlayıcı süreç seni vazgeçirmesin. Olmayacak olsaydı zaten kalbine düşmezdi. İlahi enerji tarafından destekleniyorsun. Yani muradından vazgeçme ama yakın zamanda da bekleme. Vaktinden önce de oldurmaya çalışma. Çünkü dediğim gibi dolandırıcılar olabilir, kandıranlar olur. Allah korusun senin hırsını görüp de kandırmaya çalışanlar olabilir bunu fırsat bilip. Acele etme, akışta kal, mücadelene devam et ve sakın vazgeçme. Çünkü olduğu zaman çok güzel. Kral kraliçe enerjisindesin. Gerçekleştiği zaman da çok güzel. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraları toparlıyorum ve hemen 3. desteğe geçiyorum. Üçüncü desteği seçen sevgili dostlar, hemen hızlıca başlayalım. Dileğinize odaklanın. Dediğim gibi bir soru sorun. Bir sorunun karşılığında açılımı dinleyin. Yani param gelecek mi? Atamam olacak mı? Aklımdaki kişiyle evlilik var mı gibi bir soru bir cevap şeklinde gidiyoruz. Bakalım neler duymanız gerekiyor, neler bilmeniz gerekiyor. Bugün iki videomuz daha var. Birisi üçüncü kişiler hayatınızdan çıkacak mı videosu. Bir diğeri de evleneceğiniz insan nerede ve hangi şartlarda karşınıza gelebilir videosu. İhtiyacınız varsa onlara da göz atabilirsiniz. Yarına zaten haftalık burç yorumları geliyor sevgili dostlar. İnşallah diyelim. Bakalım duanız, dileğinizle ilgili enerjiler ne durumda?
Şimdi şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, ya aşk dileği dilediniz, bu desteği seçenler aşkı diledi ya da aşkla istediğiniz bir şey dilediniz. Yani iş, para olabilir ama aşkla istiyorsunuz, şevkle istiyorsunuz diye söylüyor. Çok bunalmış vaziyette olduğunuzu söylüyor. Çok sıkıldığınızı, bunaldığınızı söylüyor. Hatta burada hafiften bir aldatma da var. Aldatma, kandırılma durumları var. Yani eğer aşka niyet ettiyseniz üçlü ilişki olabilir. Başka bir konuya niyet ettiyseniz dilediğiniz şeyle alakalı dolandırılmış olabilirsiniz. Yani meslek olabilir, para olabilir, kariyer olabilir, sağlık olabilir. Yani mesela biri size demiştir ki sağlık sorununuz vardır. İşte şu bitkisel tedaviyi uygularsan düzelirsin demiştir. Daha kötü olmuşsunuzdur. Bir aldatılma, kandırılma enerjisi burada çok yoğun görünüyor dileğinizle alakalı. Ve çok bunalmış, sıkılmış, ne yapacağını bilemez vaziyette görünüyorsunuz. Böyle bir çıkılmaz, içinden çıkılmaz bir hal almış sanki bir şeyler. Ve yine bir ayrılık süreci var arkadaşlar bu destede. Ayrılık süreci var. Yeni kararlar verilmek zorunda kalınmış dileğinizle alakalı. Sanki bir şeyi istemişsiniz ama istediğiniz, yani bu istediğiniz şey istediğiniz şekilde olmuyor. Olmadığı gibi de şartlar değiştiği için bu konuyla alakalı yeni kararlar vermek zorunda kalmışsınız. Ve keskin ayrılıklar yaşanmış dilek dilediğiniz şeyle alakalı. Yani aşka dair dilediyseniz aşk ayrılığı olabilir. İşe dair dilediyseniz çalıştığınız yerden ayrılmak olabilir. Burada keskin ayrılıklar söz konusu. Aşırı derecede dua etme var arkadaşlar. Aşırı derecede dua etme var. Böyle her yerde dua ediyorsunuz. Evde yalnızken, gecede, gündüzde, herkesin gidip dua ettiği türbelerde çok istediğiniz bir şey bu. Yani dedim ya, ya aşka dair dilek dilediniz ya da aşkla, tutkuyla istediğiniz bir şey bu. Ama her yerde sürekli dua ediyorsunuz. Çok dua ettiniz, çok istediğiniz bir şey. Çok da kalbinizi yaralamış ayrılıklar yaşanmış bununla alakalı. Sanki böyle şey var ya, karşıdan bakan sizi sessiz sakin görüyor. Dileğinizle alakalı sanki hiçbir şey yapmıyormuşsunuz gibi görüyor. Ama aslında siz içten içe bir gayret içindesiniz. İnsanlara belli etmiyorsunuz. Duanızın, dileğinizin olup olmamasıyla alakalı, yani dileğinizin olmasıyla alakalı verdiğiniz gayreti kimseye belli etmiyorsunuz. Ama içten içe, alttan alta bir gayret içindesiniz. Herkese, her şeyi herkese anlatmıyorsunuz. Herkes böyle sessiz, sakin, dileğinizin gerçekleşmesini beklediğinizi sanıyor. Ama öyle değilsiniz.
Burada bir de şey var yani olduramıyorum psikolojisi var yani olduramıyorum. Çok uğraşıyorum ama olduramıyorum. Yani hep sıra dışı şeyler oluyor. Hep böyle beni engelleyen, dileğimin olmasını engelleyen şeyler oluyor. Olduramıyorum diyorsunuz. Gerçekten çok yoğun bir dua enerjisi var. Bakın görüyor musunuz nasıl dua enerjisi geliyor? Ayin artık ayin yapıyorsunuz yani. Duayı bırak ayin yapıyorsunuz. Ve çok kararlısınız diye söylüyor. Şimdi dileğinizin olma ihtimali çok yüksek. Çünkü senin için adil olan bu. Senin hak ettiğin şey bu. Bu kadar dua ve emeğin neticesinde bu dileğin kabul olması gerek diyor ve olma ihtimali çok yüksek. Burada bir erkek enerjisinden destek almak var. Sizin mücadelenizi gören ve buna destek olacak olan bir erkek enerjisi var. Dileğinizin ne olduğunu bilmiyorum. Yani dediğim gibi parayla alakalıysa bir erkekten destek almak. Yani ben senin parayla alakalı dileğin olduğunu görüyorum, mücadelen olduğunu da görüyorum. Sana destek olacağım diyen bir erkek. Veya aşkla alakalıysa partneriniz erkekse onun artık sizinle beraber hareket etmesi. Veya partneriniz bir kadınsa onun ailesinden bir erkeğin size destek olması. Anlatabildim mi? Yani sizin gayretinizi görüp buna destek olacak bir erkek enerjisi var. Ama kesinlikle mutlu son var arkadaşlar. Aşıklar kartı geldi. Dileğinizde mutlu son var. Ama dediğim gibi çok yıprandıktan sonra hala da yıpranmaya devam ediyorsunuz. Hala mücadele, mücadele, mücadele ve aldatılma da var. Çok büyük aldatılma da var. Kandırılma var. Yani bu duanız, dileğiniz her neyse bu yolda yürürken çok kandırılmışsınız. İyi niyetiniz suistimal edilmiş. Sonunda bolluk bereket var, görüyor musunuz? Huzur var, bolluk bereket var, mutluluk, eğlence var dileğin sonunda. Ama çok yorulduktan sonra perişan yani bütün bak şehir yanmış, kül olmuş yani. Bayağı bir şeyden sonra, zorlanmadan sonra maddi olarak bolluk bereket de var. Dileğiniz her neyse hani para da olabilir, sağlık da olabilir, aşk da olabilir. Dileğiniz olduktan sonra maddi bolluk da görünüyor. Sizi tamamen değiştirip dönüştürecek bir süreç. Sen diyor bu kadar yandın ama diyor. Hani bu kadar yanıyorsun, kül oluyorsun. Dileğinin olması için bu kadar çaba, emek veriyorsun, çaba sarf ediyorsun. Neticede bütün bu yaşadığın zorlu olaylar seni çok güzel bir insan haline getiriyor. Olgun, aklı başında ve çok güçlü bir insan haline getiriyor. Çünkü bu süreç bittiğinde diyeceksin ki ölmedim. Ne yangınlardan geçtim, ne savaşlar verdim. Ölmedim. Ölmediysem güçlendim. Daha da güçlendim. Öldürmeyen şey güçlendirir. Bunu fark etmiş olacaksın diyor. Sürekli bakın parasal anlamda bolluk, bereket, zenginlik veriyor, zafer veriyor.
Ama dediğim gibi şeyden sonra, büyük zorluklardan sonra. Hep para veriyor arkadaşlar. Dileğiniz her neyle ilgili olursa olsun, dileğin sonunda bolluk, bereket ve maddi ferahlama var, rahatlama, çok büyük zenginlik var dileğinizin sonunda. Yani hem manevi olarak yükseliş var, hem de maddi olarak yükseliş var. Bütün bu çekilen sıkıntıların arkasından hani cennet gibi derler ya, cennet gibi bir yaşam standardı var. Allah sorunuzu kolay eylesin, Allah güç kuvvet versin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir cumartesi diliyorum tekrar. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'a emanet.